Üst koridorda Hanabi yine Vladimir'le şansını deneyecek.
Ama gelecekmiş gibi duruyor ya. Yok, son anda Renat.
Renata'ya döndü. Buraya Lee Sin bağlanır. Burada yani Renata'yı içeri attık.
Lee Sin'i de bağlam, yani Lee Sin'i Vlad'ı bağlasak iyi olabilir bak.
Bağlı. Yani ben ilk defa izleyeceğim Kalista Renata Glasc koridorunu.
Galiba bir önceki şeyde de işte o Kalista'nın Wukong'u bağladığı maçta da galiba bu ikili yan yanaydı.
Olabilir.
Hatırlardım diye düşünüyorum ama.
Böyle bir şey olması lazım. Çünkü böyle bir durum olması lazım.
Şimdi Wei 5. seviye 6 olsaydı burası çok daha avantajlı bir pozisyona dönüşebilirdi. Yalnız şimdi alt koridorda aksiyonu başlattılar ve Ming takım arkadaşından uzaklara gitti. Çünkü Gala'nın roket atlayışı var.
Çok iyi yakaladı.
Ming'i çok güzel yakaladı ama Wei geliyor.
Aa, eyvah.
Eyvah!
Unified'ın bu sıçrası bir anda felakete dönüştürecek bu pozisyonu. Kaiwing'e döndüler. Kaiwing'i aldılar.
Eyvah eyvah.
Ve roket atlayışıyla devam ediyor. Bitkinlik güzel geldi. Arındırdı hemen karşı hamle olarak geliyor. 6. seviyeye ulaşan Wei.
Göremiyorum ki Wei'yi.
<laughs>
Buralarda bir Kalista olacaktı, gören var mı diye soruyor ama kimseden yardım gelmedi.
Şimdi nasıl sorgulamayayım ben Wei'nin yaptıklarını burada?
Ya Wei'nin bu arada pozisyonda geriye doğru gitmiş olması bence en büyük trollük.
Kalista'yı bıraktı falan, Renata'ya döndü.
Aa, ses dalgası tutuyor. Gala'nın başı dertte. Gala roket atlayışını attığı yerde yakalandı Yuhan'a. Yuhan en azından Ming'i almak istiyor. Ming'in sıçrası kurtaracak mı onu?
Ses dalgası.
Ses dalgası sağ sol.
Aa!
Oh Ming.
Yuhan.
Ming.
Yalnız Bey gelmiş.
Bey geldi.
Wei de geliyor. Wei. Ve Gala düştü.
Bir kule altı daha gelecek burada.
Ming'in az önceki kaçışı yetecek mi?
Görse atacak ultiyi de bey.
Ve şimdi ulti atıyor. Bey'den ikinci skor mu? Hayır, Wuhan'a gitti burada skor.
O yüzden memnundu zaten.
Ve şimdi arka tarafta <laughs>
<laughs> Bak.
kapat.
Yok.
Kapat yayı reji.
Ama kopmadı pipet bak. Lütfen.
Kapat ya. <laughs> Senin pipet kopmadı dediğin korkutma şeyleri mi?
Ha, kopmadı bu arada duvarın <laughs> arkasında.
<laughs> Bunların hepsi hesaplı.
Neyse, ikinci ultiden verim aldı. Yalnız nişancıda acayip bir farkı var PSG'nin.
Ve yani Kalista Renata gibi koridor hakimiyetinin görece daha, ya hakimiyet demeyelim de skor tehdidinin bu kadar az olduğu bir koridorda PSG adına karşılaşmada tek iyi giden şey diyebiliriz aslında alt koridor ikilisine ve oyundaki ilk kuleyi de almayı başardılar. Bin birazcık bu yarışta geride kaldı. 14 dakikada geçmişti. Hem ilk kule alındığında hem de RNG ilk kulesini aldığında.
Ama
İkisine karşı cevap vermekte çok zorlanıyor takımlar. Kör Jax alamaz mesela öyle gülü oynaya. Ona cevap vermek daha kolay. İkisinden.
Kule altında Bin'den birazcık bahsetmemizi mütakip Bin'in cenaze namazı kılınıyor 4 kişiyle beraber.
Zaten benim konuşmam sela yerine geçiyor. Mahalleliye duyuruyoruz. Toplanın diye.
Yalnız skor alırken bir kule bir ejder vermiş oluyor burada.
Kaiwing. Ha.
Yanında dolanıyor ya.
Çok da hareket de edemiyor falan.
Şimdi Renata yakalandı.
Renata
Kaiwing dediniz, hemen yakaladılar.
öldü.
Görüşürüz Kaiwing. Kendine çok iyi bak. Şimdi Yuhan içeri girdi ama
Yani bu boardda biraz önden giden ve feda edilecek parça olur gibi duruyor şu anda.
Feda edilecekse piyon evet.
o zaman piyon diyorsun o zaman.
Hayır yani at da diğer, yani biz onu kendimize çalıştırırız mı diye düşünüyorlar bilmiyorum ama oyunu kesinlikle bir şeyler yapması lazım PSG Talon'un.
Şimdi üzerine gidecekler burada. Bey'i yakalayabilecekler mi? Shao yetişiyor. Tek başına dövdü.
Gerek yokmuş. <laughs> Gerek yokmuş.
Shao boşa geldin.
Öncesinde görmediğimiz bir koordinasyonsuzluk var. Hani kendi liglerinde de pek böyle şey olmadı. Evet yenildiği maçlar oldu. Evet rakibinden daha kötü oynadı. Bir şeyleri beceremedi ama bu kadar koordinasyonsuz.
Kaybetmeyi çok rahat meşrulaştırmıyor musun?
Evet öyle ama hiç de gerçekçi de değil yani.
Doğru, doğru. Şimdi Yuhan Bey'i yakalama derdindeydi ama Yuhan'ı kim kurtaracak oradan, o soru işareti. Ve Wei de ultisini kullanarak ve
Dönebilirler savaşa.
Dönecekler.
dönüyorlar. Evet, Bey'in canı oldukça azaldı. Vex tabi kitle kontrol konusunda çok iyi bir şampiyon ama tanklı sıfırın altında. Kan havuzuna bile giremedi Hanabi.
Hanabi çok kötü kaldı ya.
Kan havuzunun içerisinde bomba çıkınca patladı belki ama Gala seriye bağladı.
Alınan kule, alınan kule barikatları Gala'yı oyuna döndürüyor. Gala burada da yeteri kadar hasar verebiliyor. Shao.
Tutturamadı yalnız orada ne hep buzunu ne ayartan öpücüğünü.
Ve yavaşlatmasını vurmuştu aslında.
Yani ben zaten doğru oyunları yapmakla beynimi meşgul ediyorum.
Yapabiliyor musun?
Yok. Ya meşgul ediyorum dedim, başarıyorum diyemedim.
<laughs>
Doğru yoldasın. Pozitif çaba.
Ya sizi de o yüzden buraya getirdik beyler. Eski profesyonel oyuncular, TBF sahnesi görmüş isimler.
Aha.
Bey'in üzerine doğru gidiyor. Bey bir kez daha Zhonya'sını kullandı. Tekmeyle beraber uzaklaştırmaya çalıştı ama kapıdan kovsanız bacadan giriyor bu Nocturne.
Öndeki hedefi vurma konusunda da en iyi şampiyon değil. En iyi orta koridor şampiyon değil.
Ki Vex'in artı yönü hareketli, mobil, işte girçik yapabilen dövüşçülere karşı aslında ama Nocturne öyle değil. Bir kere giriyor ve o engelleyemiyor Vex onun girişini.
Döve döve kovalıyor.
Aynen öyle. Ters de bir şampiyon zaten Vex için.
Bir de o
İyi de kullanıyorlar şu ana kadar.
çok yavaş RNG'ye göre.
Bir şeyler yapmış G2 onlara ya.
Biraz Shao ile Ming. Geçit vermiyorlar Baron'a.
Win de orada.
Baron da bitiyor bu arada.
Baron'u alacaklar ama sonrakinde savaşta neler olacak? Canlar birazcık az. Ming'i burada feda etmeyi tercih edebilirler. Vayne'in yalnız koruyucu meleği var. Ming bu arada sıçrayı çok güzel kullandı.
Güzel sıçra.
Maçta bitsin der gibi bir...
Öyle olacak zaten.
Aynen öyle oluyor bu arada yani.
Burada da savaşırlar artık bir Aral.
Abi ben burada bile savaşılmayan maç gördüm ya.
Ben de gördüm.
Suyun önünde bekleyip ölmeler falan.
Dur, şahlarını takaslayacaklar şimdi. <laughs> Az önceki sohbetimize bir gönderme yapalım. Ming ama savaşın ya, ne yapıyorsunuz? Bu oyun böyle biter mi dercesine bir savaş başlangıcı. Nocturne'dan gelen ulti bu arada Renata'nın canı çok az ama hala hayatta. Diğer tarafta bu arada herkesin ortasında kaldı. Vladimir'i indirdiler. Kimse düşmedi RNG tarafından. Nexus'un birinci kulesi, ikinci kulesi fazla da bir skor vermeden bu maç bitsin der gibiler. Bey içeri girdi bu arada. Xiao'ya da güzel bir Renata ultisi geliyor ama şu noktada PSG o kadar gerideki altın anlamında bu savaşı yapabilmelerinin imkanı yok.
<laughs> İşin tuhafı bu savaşı da kendileri başlatmadı.
Evet, Ming
<laughs>
Maçtaki tek gerçek savaş suyla Nexus arasında yaşandı ya. Ve orada bile bu arada ölmeden <laughs> Nexus suya kaçan var.
ve RNG adına önemli bir galibiyet. Özellikle G2'ya mağlup olduktan sonra diğer 3 takıma mağlup olma risk özgürlükleri kalmadı diyelim.